Bir konuda böyle çok üzülmüştür ya, böyle teselli etmek için gözünden akan yaşları böyle silersin. Sen o gözünden akan yaşları sildikten sonra sana bakar ya. O arada çok güzel bir masumluk gelir ve o masumluğun efsanevi seviyeye ulaşması için o hareketten sonra böyle saçına yavaş bir dokunuş.
Bir hata yaptığını düzeltmeye çalışırken o çaresizliğindeki masumiyet. Bu cümledeki ögeleri sıralayınız. <laughs> Ama aslında güzel bir cümle kurmuştum. Ve hala arkasındayım. Gerçekten hatasını düzeltmeye çalışırken hani bu beceremiyor ya, afallıyor filan. Oradaki çok şirin ya. Değil mi? Bence.
Bir kadının en masum hali uyandıktan sonra onu öptüğün halidir. Diyecektim ama demeyeceğim çünkü kadınına göre değişebilir. Bir kadının sana yalan söylerkenki hali bile güzel gelebilir. O kadar güzel gelebilir ki ne kadar yalan olsa bile inanmak zorunda kalabilirsin.
Kızların en masum hali. Bilemedim bak. Kuafördedir herhalde. Hani böyle saçını yıkatırsın, kesilmek için beklersin ya kurbanlık koyun gibi. Kuaföre böyle melül melül bakmalar. Ona mahkumsundur. Kaderin onun elindedir çünkü. Saçlarımı yeni kestirdim de sinirim bozuk.
Ya kızlar masum değil ki. Onlar çok cadı. Onlar bayağı adımı delirtiyorlar. <laughs> Bu yaşında anladım.
Masum değiliz hiçbirimiz. Şaka şaka. İstisnasız 2 dakikadır düşünüyorum. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Herhalde uyuyorkendir.
Bence öyle bir şey yok abi. Her an her şeyin altında bir şey çıkabilir. Hele yeni jenerasyonda. Ne yapıyorsun kızım?
Uyurken diyenler online mı? Katılıyorum size. Ama ağzı açık uyuyanlar da var mesela. Yani ben değilim o ama var öyle yani bir arkadaşım vardı. <laughs> Cidden ben değilim. Anneme sorun.
Kızların en masum hali yemek yaparken, o etleri doğrarken, o makarnayı süzüşleri, o teflon tavayı elde yıkamaları, ocağın yağını silmeleri, meyveyi yıkayıp soyup getirmeleri, kumandayı uzatmaları. <laughs> Selam, ben Türk erkeği. Şaka lan. Uyurken. Uyurken konuşmuyorlar ya, o yüzden.
Bunda da şunu söylemek istiyorum. Artık sevgilisiyle evlilik konumuna yaklaşmış, olayı o boyutlara taşımış kızların dışarıda yeni bebek sahibi olmuş bir çifti gördüğü andır. O çocuğa bakışı, o çocuğu tutuşu, o çocuğu sevişi, daldığı hayaller kesinlikle en masum anı budur.
Koş da koş, romantik var, gel. Gel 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 gel. O uyurkenki masum halleri ya da yanına yatınca saldırıyorsun zaten, ne uyuması. Omzunda ağlarken, omzunda ağlarken elini aldırıyorsun hemen. Neyse beyler, ben bozmayayım. Hayırlı işler. Romantiğe devam. Memeleri çok masum.
Bir kızın en masum hali işte bu hali.
Gel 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 gel.
Öpücük at kızım bakayım. Ay. Ma, seni seviyorum. Maşallah.
Ya biz şaka mısınız ya? Hı? Şeytan bile çaresiz kaldığında tohumlarını dişlere bırakıyorken biz neyin masumiyetinden bahsediyoruz Allah aşkına? Masumiyetin altına yatan şeytani olmasın o. Ama illaki bir masumiyet arıyorsanız anne oldukları an diyebilirim. Bir yalan mı şimdi?
Sevgilisine, annesine ya da babasına bir şey aldıracağı zamanki hali. Hani şöyle tuhaf bir halleri var ya. Küçük kız kardeşimden örnek vereyim. Bir şey aldıracağı zaman babama hemen baba. Hani tabii ben de iyi durmuyor da. Hani bu tarz konuşma değişikliği. Bir yan böyle kedi minnoş tavırlar. Bir de o bakışlar. Lütfen.
Senin masumiyeti tanımladığın halidir. Kimine göre uyurken, kimine göre konuşurken, kimine göre susarken, kimine göre bakarken, kimine göre sessizken, kimine göre bağırırken, kimine göre sinirliyken, kimine göre gülerken. Kimi uyurken horladığı için masum gelmeyebilir. Kimine osurunca masum geliyor. İçi dışı bir. İçinde ne varsa tutamıyor.
Tabii ki de çikolata yerken kendileri. Kendimden biliyorum. O zaman bayağı fazlasıyla uysallaşıyorum. Çünkü çikolata insanı rahatlatır ve mutlu eder. Ondan bu kadar masum oluyorum zaten. Başka hangi sebepten olabilir ki? <laughs>
Bir kadının en savunmasız hali oje sürerkenki halidir. O zaman dünyalara isteyin. O ojeler bozulmasın ne? Tamam tamam der. Tamam al. Da canım mı istiyorsa al yeter ki ojelerim bozulmasın ya. Of yine takıldı bak yine bozuldu ya.
Kızların en masum hali mi? <laughs> Güleyim bari. Oğlum onlar şeytan lan. Onlar şeytanla dalga geçer oğlum. Şeytanın ayağından pabucunu alıp 10 kat pahalıya satar. Sonra onu tekrar çalıp bu kez 20 katına satar. Sonra onu tekrar çalıp kendisi giyer. Ne masumluğu ya.
Hayır, sakın beni çekme.
Bence en masum hali bu. Sevdiklerini besledikleri an.
Ya hani sabah kalkıyorlar yataktan böyle falan yapıyorlar, böyle saçları oynuyorlar falan. Ondan sonra saçı başı dağınık falan böyle. Yorganın yarısı üstünde falan. Çok tatlı değil mi? Çok masumsunuz ya.
Biz Yor'la düşündük ve şu sonuca vardık. Kadınların en masum oldukları an, anne oldukları an bence. Küçücük yavrularını kucaklarına alıp onların kokusunu yerlerine çektiği an bence. <laughs> İyi orada benim yavrum. Bakmayın öyle. Değil mi anne?
Enes, yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Bok yapmadın. Hayatımı siktin, sonra ben bir şey yapmadım. Enes benim hiçbir kötü niyetim yoktu. Bok yoktu. Bak ya sinirlendim gene. Arada istisnalar olabiliyor tabii ki ama siz genelde inanmamayı tercih edin.
Bak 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 şunu yapıyorlar ya şu. Ya <laughs> bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim böyle yapıyorlar. Bir şey diyeceğim. De şey kakan mı geldi konuşsan? Ya bari. <laughs> Hayırdır oğlum? Benim canım dondurma istedi. Yani ne yap? İki top yap da yala.
En masum hali. Hemen, hemen gösteriyorum. Şuranın bir haline bir bak. Burayı kim toplayacak? Ben. Şu an o kadar masum, o kadar savunmasız bir haldeyim ki. Şu an olduğu kadar hiçbir zaman masum olamazdım. Atın beni denizlere.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence doğal oldukları her hali moruk. Hatta erkeklerin de öyle yani. Masumiyet algınızı bilmiyorum ama benim masumiyet algım çıkar kaygısı gütmeden kendi gibi davrandıkları an oluyor. Mesela osurmak. <laughs> Tamam, piçlik yapmayacağım anasını satayım. Doğal halleri yani.
Ergenliklerine girene kadar gene kız erkek diye ayırt etmiyorum. Ergenlikten sonra insan doğası değişiyor. İstekler değişiyor. Temel ihtiyaçlara bir temel ihtiyaç daha giriyor. İnsan o saatten sonra aklıyla değil,
Bence kızların en masum hali 0-5 yaş arası ve bir de limitsiz kredi kartını verip onu alışverişe ve kuaföre yollamak. Oralardayken var ya, of, masum masum. Senden kral adam yok sonra.
İlk önce şunu söyleyeyim. Kadınla masumiyet aynı anda kullanılamaz. Bir de bazı arkadaşlar Victoria's Secret mankeniyle çıkıyor galiba. Başka açıklaması olamaz çünkü. Zaten tatlılıkla masumiyeti karıştırmış. Bir de sabah uyanınca makyajsız güzel bir kadın görüyor yanında. Allah Allah, öyle bir kadın var mı ya?
Bizi en masum olduğumuz halimiz, uyuduğumuz halimiz. Bir kız sadece uyurken masumdur. Gözleri kapalı, hiçbir şey düşünmüyor, konuşmuyor. Bir kız gerçekten şöyle düşünüyorum, sadece uyuduğumuz zaman masumuz. Tabii rüyalar hariç.
Kadınların en masum olduğu an ağladığı andır. Ağlarken hiçbir kadın çirkin değildir. Ne kadar kadınlara ağlamasınlar diye ağlayınca çok çirkin oluyorsun yalanı söylense de her kadın ağlarken olduğundan fazla masum ve güzeldir. Ne kadar acıdan ağlasa da. Allah mutluluktan ağlatmayı göstersin.
Böyle durup göz bebeklerinin içine içine bakması. Susup konuşmak yok. Ağzından bal akan her saniye. Seni yargılamasın yeter. Tabii sen de ona göre güzel yaşa ve ona güzel davran. Sonrası huzur.
Kızların en masum anı bence sevdiği insanı ve sevdiği insanla birlikte gelecekte yapacaklarını hayal ederkenki hali bence. Ama sevgisi değil, sevdiği insan. Çünkü kızlarımız sevmediği insanlara yara bandı muamelesi yapmaya
En masum kız daha yeni doğmuş konuşmayı bilmeyen kızdır. O konuşmayı öğrenince zaten car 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 beynimizi sikecek. Kızlar masum değildir.
Vallahi bence en masum hali ilk buluşmada evlilik veya çocuk hayalinden bahsediyorsa o kız acemidir abi. O masumdur. Ama ben evlenmeyeceğim, çocukları da sevmem diyorsa o kız bordo berelidir abi. Derhal uzaklaşın. En tehlikeli olduğu anda o andır abi. Açık net.
Kendimden ve kendi arkadaş grubumdan biliyorum. Kızlardan birinin evinde toplanıp içilir. Haliyle eski sevgililerden bahsedilir. Sonra çok sarhoş olup herkes ağlar. O sıradaki masumluk, o birbirini teselli etme durumu, o dayanışma en masum olunan an.
Bence kızların en masumu ki bu zaafımıza giriyor. Birine bir şey yaptırmaya çalışır. Babacığım ne olur alalım bunu. Anne ya ne olur gideyim. Ya aşkım şunu giyebilir miyim? Gibi replikler. Bundan hariç masum yönümüz olduğunu pek düşünmüyorum açıkçası.
Kesinlikle temizlik yaptıkları an. Saçlar kalemle gelişigüzel toplanmış. Bir ayağıyla salonu süpürürken bir eliyle de camı siliyor. Biraz hüzün, biraz yorgunluk, biraz da masumiyet var. Ama sildiği cam 21. kat. Ailenin yürekli kızı be.
Ay çok masumum değil mi? <laughs> Görünen. İçimde bir şeytan var. <laughs> Masum değiliz ya. <laughs>
Muhtemelen çirkin ve yalnız anıdır. Çünkü kadınlar hafiften güce sahip olunca <laughs> ya da güzelliğinin farkına varınca asla masum olmuyorlar.
En masum oldukları anlar böyle hastalar, yatıyorlar, şımarıyorlar. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
İşte böyle oluyor. İşte bu anlarda en masum oldukları anlar işte.
Alışveriş öncesinde alışverişe ikna etmek için olan, devamında mağazaya girmek için ikna etmek olan, onun devamındaysa 30 mağazaya daha girmek için ikna etmek olan halleri.
Ne zaman canımız istiyorsa o zaman görürsünüz. <laughs> Göz kırparken çarpıldım resmen. Sözde cool olacağım ha.
Bence kızların en masum hali uyurken, sessiz sessiz ağlarken, sevdiği adamı izlerken, birinden bir şeyler isterken, çizmeli kedi gibi gözlerini açıyor böyle ve suç işledikten sonra. Ben çok masum olamıyorum ama düşüncem böyle.
Öyle bir hallerim var ya. Varsa da biz bilmiyoruz valla. Şu zamana kadar hiç denk gelmedim öyle bir hale ben. Ama belki en masum olacakları hallerinden birisi anneliği attıkları ilk adımdaki hali olabilir. Çocuk doğduktan sonra kollarına verdiği an. Orada çok masum olabilirler.
Canımız kızlarımız onları bir ağda yaparken düşünür müsün? Düşündün değil mi sen? Kızlara ağda yaparken. Düşün bir hayal et. Ne kadar masum değil mi?
Ortaokulda genelde regl olduğumuzu düşünürsek kızlar o yaşa kadar genelde masumlar zaten. Ha, kadını mı kastediyorsun? Bence belli bir yaşa gelmiş kimse ne masum olmalı ne saf. Zaman kötü kolla.
Ama kızların en masum hali şu. Bir şeyi çok istiyorlarsa ve eğer ki senin de onayın ya da senin yardımınla yapılması gereken bir şeyse, Allah'ım o zaman sen o iyiliği, o melek yüzlü insanları gör, bak neler yapıyor senin için. O yüzden bence o anı değerlendirin erkekler.
Tabii ki uyurken kızlar gerçekten uyurken çok masum oluyor. Ve tabii ki ağladıklarında, çaresiz olduklarında çok masum oluyor öyle ya. Ve sabah uyandıklarında saç baş dağınık bir şekilde en doğal hallerinle, en doğal hallerimizle çok masum oluyor bence ya. En güzeli o bence.
Ütü yaparken. Bak, bugün babamın doğum günü ve ben de param olmadığı için onun ütülerini yapmaya karar verdim. Böyle bir kız çocuğuna sahip olun. Çünkü hayırlı evladım. Ama bu kadar ütü nasıl bitecek? <laughs> En ufak bir fikrim yok. Neyse.
Kızların en masum halleri bence 2 yaşından önceki halleri. Çünkü hiçbir şekilde masum değiliz. Masum değiliz. Hiçbirimiz. Bak masum değil.
Çok net para isterken kelleri. İçinde bir şeytan yokmuş da 3 yaşında kız çocuğuymuş gibi. Gelir, gözleri parlar falan. Komik bir sırıtış.
Bana para verir misin?
Niye?
Bir ayakkabı beğendim de.
Bunun üzerine görmedim ya.
İşte bu erkeklerin anca rüyasında görebileceği kadın türüdür. Bir kadın olarak söyleyebilirim ki masum kadın yoktur. Biz kadınlar şeytana bile pabucunu ters giydiririz. Masum gibi gözükmeyi çok güzel başarırız. Ta ki amacımıza ulaşana kadar. Amacımıza ulaştıktan sonra tekrar eski halimize döneriz.
Bırakın kadınları, ben hiçbir insanın masum olduğuna inanmıyorum. Ama kadını ele alacaksak bir kadını en güzel doğal haliyle seversiniz. Uyumaktan gözleri şişmiş ya da çok ağlamaktan makyaj yapmış bir kadını ancak öyle ruhuna öpebilirsiniz.